Sağlık Bakanı Koca haftalık toplam vaka sayısını gösteren Incidence haritasını açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, haftalık 100.000 nüfusa karşılık gelen Incidence haritasını açıkladı. Bakan Koca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, illerimizde 100.000 nüfusa karşılık gelen bir haftalık toplam vaka sayısını gösteren haritayı ekranda görebilirsiniz. Vaka sayılarının düşüş hızı azalsa da düşme eğilimi devam ediyor. Bu güce güven ifadelerine yer verdi. Bakan Koca'nın açıkladığı haritaya göre Trabzon'da 100.000 nüfusa karşılık gelen haftalık vaka sayısı 51,38 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, üniversite öğrencilerinin ne zaman aşı olacağını açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Twitter hesabında bir takipçisinin kendisine, öğrenciler de aşılanınca yüz yüze eğitime başlarız tabii. Üniversite nüfusunun ezici çoğunluğu onlar, demesi üzerine açıklama yaptı. Bakan Koca, takipçisine verdiği cevapta, Cem Bey, merak etmeyin 13 Eylül'den önce üniversite öğrencilerimiz de aşılarını olacak. Artık salgın ülkemizin gündeminden çıkacak. Siz de destek olun, ifadelerini kullandı. Ayrıca Bakan Koca, 9 Haziran Çarşamba gününden itibaren, öğretim üyeleri ve üniversite personellerinin yanı sıra müzisyen, film ve dizi prodüksiyon ekiplerinin de COVID-19 aşılama programına dahil edileceğini de kendi sosyal medya hesabından duyurdu. Milli Eğitim Bakanlığı, 12. sınıf öğrencileri ve mezunlar için destekleme ve yetiştirme kurslarının 5 Temmuz'da açılacağını bildirdi. Bakanlıktan illere gönderilen yazıya göre, resmi okullarda öğrenim gören 11. sınıftan 12. sınıfa geçen ve örgün ve açık öğretim kurumlarından mezun öğrencilere verilecek eğitim, 5 Temmuz 27 Ağustos tarihlerinde yapılacak. Kurslarda, öğrencilerin ve kursiyerlerin dersliklerdeki oturma planı, fiziki mesafeyi koruyacak şekilde düzenlenecek, bir sınıfta bulunması gereken en fazla öğrenci sayısı da bu fiziki mesafe dikkate alınarak belirlenecek. Kurslara devam etmek isteyen öğrencilerden barınma ihtiyacı olanlar, salgınla ilgili tedbirlerin alınması kaydıyla valiliklerce belirlenecek okul pansiyonlarında kalabilecek. Koronavirüs pandemisi nedeniyle sıkıntı yaşayan esnafa destek kapsamında müjdelenen yardımın ödemeleri başlıyor. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, hibe desteğine başvuran esnafa yarından itibaren ödemelere başlanacağını söyledi. Bakan Muş, açıklamasında ayrıca şunları kaydetti: 3000 TL ve 5000 TL hibe desteği ödemesi, başvuru sıralaması dikkate alınmak suretiyle, yarından itibaren esnafımızın bakanlığımıza bildirdiği banka hesaplarına yatırılmaya başlanacaktır. Destekten 17 Mayıs 2021'den itibaren gelir vergisi mükellefiyeti olan esnaf ve sanatkarlar ile gerçek kişi tacirler kazançlarına esas faaliyet konuları üzerinden yararlanabiliyor.
Hibe desteği iki ayrı gruba ayrılacak. 1.384.000'i aşkın esnaf ve sanatkara yaklaşık 4 milyar 622 milyon liralık ödeme yapılacak. Söz konusu ödeme için esnaflar iki gruba ayrılacak ve yer aldığı gruba göre 3000 veya 5000 TL ödemesini alacak. 5000 TL alacak esnaf grubu. Birinci grupta yer alan işletmelere 5000 TL ödeme yapılacak. Bu grupta 235.000 esnaf bulunuyor. 5000 TL'lik destekten yararlanacaklar şunlar: Kahvehane, kantinler, kafe, hamamlar, çay bahçesi gibi yerler ile okul ve personel servisleri, öğrenci yurtları, lunaparklar, kırtasiyeler, internet kafeler, düğün salonları. 3'er bin TL alacak esnaf grubu. İkinci grupta yer alan işletmelere ise 3000 TL ödeme yapılacak. Bu grupta bulunan esnaf sayısı 1.150.000'i aşıyor. 3000 TL'lik destekten yararlanacaklar ise şunlar: Onarım, bakım, tamirat, seyyar satıcılar, kaporta işleri ile uğraşanlar, sıhhi tesisatçılar, müzisyenler, hırdavatçılar, oto yıkamacılar, oyuncakçı, kuru temizlemeciler, camcılar, çilingirler, bakırcılar, kalaycılar, ayakkabıcılar, kozmetik ve hediyelik eşya satıcıları, konfeksiyoncular, kurs işletmecileri, tuhafiyeciler, züccaciyeler. Yomra Belediye Meclis toplantısında AK Parti Meclis Üyesi Tülay Adanur'un benzinliğin satışı için İYİ Partili Belediye Başkanı Mustafa Bıyık'a yetki verilmesi oylamasında grup kararına uymayarak evet oyu vermesiyle başlayan krizin ardından ardarda istifalar gelmeye başladı. Önce Yomra İlçe Başkanı Avni Adanur istifa etti. Ardından da 5 meclis üyesi ortak açıklama yaparak istifa ettiklerini duyurdu. AK Parti Yomra ilçesinde yaşanan istifalara bir yenisi daha eklendi. Yomra İlçe Gençlik Kolları Başkanı Kadir Çelik ve yönetiminde bulunan isimler İl Gençlik Kolları Başkanı Safa Küçükali'ye istifa ettiklerine dair dilekçelerini verdi. İlçe teşkilatında istifaların devam edeceği ileri sürüldü. Trabzon'da kamu kurum ve kuruluşlarında mesai saatleri değişti. Trabzon Valiliğinden yapılan açıklamada, koronavirüs salgınıyla mücadele tedbirleri kapsamında 14 Nisan 2021 tarihinden bu yana kamu kurum ve kuruluşlarının mesai saatleri 10 ila 16 olarak belirlenmiştir. Öte yandan son zamanlarda bazı illerimizde nüfus müdürlüklerinin randevu sisteminde yoğunlaşma yaşandığı görülmektedir. Bu nedenle 7 Haziran 2021 Pazartesi gününden itibaren nüfus müdürlüklerinin müsait saatleri 09-17 olarak uygulanması kararlaştırılmıştır ifadelerine yer verildi. Milyonlarca borçlu için yeni bir yapılandırma olanağı getiren yasa, mecliste kabul edilmesinin ardından resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yasaya göre, vergi cezaları, SGK prim borçları, gümrük cezaları yeniden yapılandırılabilecek. Belediyelerin su alacakları, emlak ve çevre vergisi, motorlu taşıt vergileri, otoyol ve köprü cezaları da bu kapsama alındı.
Koronavirüsle mücadele kapsamında kesilen idari para cezaları ise yapılandırma dışında tutulacak. 30 Nisan tarihinden önceki kesinleşmiş borçlar yapılandırmadan yararlanacak. Bunun için 31 Ağustos'a kadar başvuru yapılması gerekecek. İlk taksit ödemeleri Eylül sonuna kadar yapılacak. Düzenleme, 2016-2020 yılları arası için matrah artırımı da getirdi. Matrah artırımında bulunan mükelleflerin 2021 yılına devreden zararlarının %50'si silinecek. Dava safhasındaki kesinleşmemiş amme alacakları da yapılandırılacak. Türkiye'nin dünyaca ünlü önemli turizm merkezlerinden biri olan ve son yıllarda kaçak yapılaşma ile gündeme gelen Trabzon'un Çaykara ilçesindeki Uzungöl'ün eski görünümüne kavuşması için göl kıyısını çevreleyen hazine arazisi üzerindeki kaçak yapıların yıkımına 15 Eylül tarihinde başlanacak. Kötü görüntüye neden olan çoğu iş yeri 50'ye yakın yapıların yıkımı için turizm sezonunun bitmesi beklenecek. Özel mülkiyetli araziler kamulaştırılırken, görüntü kirliliği ortadan kaldırılacak Uzungöl, beton ve yapı yoğunluğundan arındırılmış olacak. Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı doğal güzellikleri ile dünyaca ünlü olan Uzungöl'ün eski görünümüne kavuşması için çalışmalar sürüyor. Misafirlerini çam ağaçları ve yeşilin 1001 tonunu barındıran örtüsüyle karşılayan turizm merkezinin son yıllarda yoğun yapılaşma nedeniyle tepki çekmesi üzerine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi harekete geçmişti. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Uzungöl Turizmciler Derneği Başkan Yardımcısı Murat Akyüz, yapılacak yıkımlardan sonra yapılacak projeyle gölün eski görünümüne kavuşacağını söyledi. Ve aşılama uygulaması yapan hemşireler başlarına gelen ilginç anıları anlattı. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde günde 4000 kişiye aşı randevusu veriliyor. Aşılama biriminde çalışan hemşire, 4000 kişiden yaklaşık yüzünün aşıya gelmediğini belirterek, aşı olmayanları yaratılan tedirginliğe bağlıyor. Hemşire vatandaşlarla aralarındaki geçen bazı ilginç diyalogları ise şöyle anlatıyor. Bazı hastalar, bana benim tercih ettiğim aşıyı mı yapıyorsunuz, şişeyi görmek istiyorum, diyor. Bazıları da saklama koşullarıyla ilgili sıkıntı çıkarıyorlar. Neden aşılar burada duruyor, diye bize söyleniyorlar. İnsanları BioNTech için 6 kişilik gruplara ayırıyoruz. Beklemek istemeyenler bizimle kavga ediyor. Aşıdan sonra mutlaka kan sulandırıcı içilmesi lazım, eve gidip uyumak lazım, su içmek gerekiyor gibi bazı yanlış bilinen şeyleri de soruyorlar. Aşı doz aralığı neden 45 güne çıktı, diyerek bize tepki veriyorlar. Bazıları da aşı olmak için geliyor sonra fikrini değiştirip aşı yaptırmadan gidiyorlar, dedi.
Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş, Twitter hesabından alkole ve tütün ürünlerine zam geleceğini söyledi. Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, söz konusu zammın %17 ile %23 arasında olacağına dair söylentiler olduğunu kaydederek, umarım gelmez yoksa bira kültürü tarih olur diye yazdı. Aybaş, ayrıca Temmuz ayı ilk haftası için sigaralara 2 ila 3 lira arasında zam gelebileceğini kaydetti. Aybaş, bir Twitter kullanıcısının, Cin Rom Vodka tarafında durumlar nasıl Özgür Bey var mı bunlara da sorusunu, hepsine gelecek diye yanıt verdi.